Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İyilik, güzellik, sağlık üzerinizde olsun. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum Kova burcu. Kahvemi Kova burçları ve yükseleni Kova olanlar adına içtim. Onlar adına niyetlendim. Hadi o zaman sizler de isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım Kova burçları için fincanım bugün neler söyleyecek? Hep beraber dinleyelim. O sırada ben de hatırlatmalarımı yapayım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bununla birlikte Kova Burcu Tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne linki bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kişisel bakımlarım arkadaşlar randevulu ve ücretlidir. Bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram hesabımdır. Açıklama bölümünde linkim var. Hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Sevgili kovalar, sizin insanlardan uzaklaşıp yalnız kalma isteğiniz çevreniz tarafından yanlış anlaşılabilir. Siz onlardan uzaklaşıp kafa dinlemeye çalışırken onlar da aslında hep böyle soğuk, tek başına yalnız, hiç kimse istemeyen gudubet bir insan olarak görebilir. Gerçi siz kendinizi açıklamaya çok önemsemiyorsunuz. Nedeni kimin ne hali varsa görsün demişsiniz. Dışarıdan minik bir haberiniz var. Bir yakın arkadaşınızdan onunla bir görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Durağanlık söz konusu hayatınızda. Bu durağanlık aslında sizin isteğiniz doğrultusunda ciddi anlamda zekisiniz. Olaylara mantıklı yaklaşmak tam da size göre. Siz kendinize yetiyorsunuz. <laughs> Fazladan birine hayatınızda ihtiyacınız yok. Geçelim fincanımızın içine. Duygularını kolay kolay belli edemediğin için çok fazla yanlış anlaşılma yaşamışsın. Evet, senin eline sevgili kova aslında artık araştırmanın, bilgili olmanın ya da çalışmanın karşılığı diyelim. Bir para geçecek. Atınla muradınla birlikte yüklü bir miktarda. Bu yüklüden kastım senin için büyük bir para, benim için küçük olabilir. Benim için küçük bir para, senin için büyük olabilir. Aynı dengede umarım doğru söylemişimdir, yanlış telaffuz etmemişimdir. Yani senin için büyük bir para mevcut. Bununla birlikte gerçekten insanlara genel olarak saygı duyup yaklaşımın çok farklı. Fedakar yapın sayesinde çok şey kaybetmişsin. Kendini farklı işlere, insanlardan uzak işlere yönlendirmen ya da farklı olaylara yönelmen bu yüzdendir. Çünkü fedakarlığını kullanmışlar.
Yaşadıklarından ötürü agresif bir insan olmuşsun. En çok da bir insan ya da bir insanın sergilediği tavır seni sinirlendiriyor. Detaylarda o kadar çok durulmasından nefret ediyorsun. Soğuk bir mizacın yaklaşımı mevcut olduğu için çevrendekiler bunları kendince yorumlayabilirler. Çok da önemli değil. Bazen hayatında neyin nerede olduğu hiç önemli değil. Aniden değiştirebilirsin. Dengesiz değilsin. Sadece canının istediğini yapıyorsun sevgili Kova. Evet. Hayatındaki bütün lüzumsuz, gereksiz insanları dış safhaya bırakmışsın. İki aşamada gerçekleşecek güzel bir olay yaşayacaksın. Tabii ki bunu lafla yapman gerekmiyor. Artık hayatında uygulaman gerekiyor. İlk aşamada tökezleyip canın sıkılabilir, istediğin gibi olmayabilir ama ikinci aşamada istediğin bir olay ferahlığa girecek. Kafanın içindeki düşüncelerin farklı yönlerde olmasının sebebi insanları aslında algılayamadığın, genel olarak bir algılayamama, ne yapmaya çalıştıklarını, sevdiğin insanlar üzerine zaten çok fazla yoğunlaştığında içinden çıkamıyorsun. Ama genel olarak düşündüğünde en azından çözüm üretebiliyorsun. Bilmediğin bir şeyler üzerine konuşmak sana göre değil ama çevrende her konudan haber, tabiri caizse bilgili, bilmeyen bilgililer diyelim çok fazla. Dostların, arkadaşların çevrende hiç yok anlamında demiyorum. Senin sahiplendiğin yapıdalar ve gerçekten sana saygı duyup güveniyorlar. Sen sağlam dostluklar edinebilecek karakterdesin. Aynı şekilde ilişkiler de böyle, en iyisi en güzelini aradığın için gelip geçici şeyler sana göre değil. Bir salyangoz görüyorum. Bu ne demektir salyangoz? Şurada çıkmış, yavaş yavaş hareket ediyor. Hatta üstünde 5 rakamı var. Beşli bir vakitte ikametgah değişikliği, ev değişikliği ya da yer değişikliği gerçekleştirebilirsin. Hayatında ilişki olarak üçüncü faktörlerin etkisi olmuş ve bu da ilişkilerde bir çatırdamaya sebep olmuş. O yüzden üçüncü faktörleri uzaklaştırma gereği duyuyorsun. Çünkü yeteri kadar zararını görmüşsün. Düşüncelerin bazen uç noktalarda olabiliyor ama her zaman hayal gücünün verdiği ya da o uç noktalardaki düşünceleri değil de kendin için akılcı olanı, yani akıl, mantık, zeka işi olanı seçmek tam da senlik.
Bazen senin basit diye ayırman farklıdır, benimki farklıdır. Ama senin açından söylüyorum, basit, bilgisiz, bilgisi olduğunu düşünüp de aslında hiçbir bilgisi olmayan, tabiri caizse cahil insanlarla aynı ortamda durmak ya da aynı şekilde bir şeyleri paylaşmak sana göre değil, hiç haz etmiyorsun. Biraz önce de dedim, ilişkilerde çatırdamaya üçüncü insanlar sebep olmuş. Senin için zaten bazı konularda sevmediğin insanlar için söyleyeyim, bahane yeterli. Bir bahane bulup o ilişkiden çıkabiliyorsun. İstediğin ilişki senin için en iyisi, en mükemmeli araman ya da iyisi için çabalaman olduğu için gereksiz, boş, sana uymayan insanları geri planda bırakıyorsun. Hayatında hiçbir zaman dengenin, düzenin bozulmasını istemiyorsun. Kolay kolay yeni yerlere, yeni şeylere alışabilen bir karakterde değilsin. Ama mecbur kaldığında da tabii ki hayatını idam ettiriyorsun. Evet, bir dolunay mevcut hayatında. Aslında karamsarlığından aydınlığa doğru kendi kendini çıkaracaksın. Çünkü bu senin hayatın ve senin çabalaman gerekiyor. Kimsenin etkisinin olmasına ihtiyacın yok. Tabiri caizse biraz önce de dedim fincanın başında, sen kendi kendine yetebilen bir karakterdesin. En başta da söylediğim gibi parasal olarak eline yüklü bir miktarda para geçecek. Bunu yatırım konusunda kendin içinde ayırabilirsin. İsteklerini, arzuların içinde kullanabilirsin. Ama kafanda birçok seçenek mevcut. Kararsızlıktan ötürü yanılmaların olabilir. O yüzden bir an önce karar vermen gerekiyor sevgili Kova. Evet. Dileğin o kadar akıcı ve ferah. Cidden kalbin çok temiz. Dileğin gerçekleşecek, ardından bir dilek daha isteyebilirsin. Evet. Bir tarafın karamsar, bir tarafın aydınlık. O karamsarlığı bir kenara bırakma vakti. Şimdi sana şöyle söyleyeceğim. Çatırdamış ya da düzensiz olan ilişkilerde, problemli olan ilişkilerde bir düzen kurabilirsin. 4 kişi bir araçla seyahat edebilirsiniz. Bir yere gidebilirsiniz. Kafanda bir proje olabilir. Bir kalabalığa gireceksin. Öncü sensin. İnsanların senden beklentileri mevcut. Ne kadar bu beklentilerden kaçmaya çalışsan da maalesef kaçamıyorsun. Çok belirgin olmamakla birlikte yine de söylemek istiyorum. Bu dediğim 4 kişi bir yere gitme üçlü bir vakitte gerçekleşecek. Üçü şöyle göstereceğim. Evet, tam ortada. Üçlü bir vakitte ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 30'u olarak yorumluyorum. Yeni bir adım atacaksın hayatında bu gerçekleştireceğin seyahat sonrasında.
Sıkıntılı bölümü kenara atacaksın. Hayatında tabii ufak tefek problemlerin olduğu da aşikar. Lakin onları da öyle ya da böyle atlatacaksın. Kafanda ya da hayatında bir hayalim var. Gerçekleştirmek istediğin, yapmak istediğin bir olay var. Bunun için ilk unsurlar, ilk adımlar, ilk hasılat ne dersen de oluşmaya başlamış. Bunu da söylemeden edemeyeceğim sevgili Kova. Evet. Dediğim gibi bir ikametgah değişikliği, bir hane değişikliği, bir haberle birlikte. Bu arada bunun içinde tabii maddiyatının birazcık sağlam olması gerekiyor. Hayatında tabii hane harekete geçmiş. Önünde senin yer değiştirmeni, mevki, ev, ikametgah her şey olabilir. İstemeyen birileri olabilir ama çok da önemli değil. Sen aklına koy yeter. Evet arkadaşlar, bugünlük Kova burcu ve yükseleni kova olanlar için kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sadece balık burcum kaldı. İlerleyen zamanlarda balık burcu bakımında gerçekleştireceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kova burcu tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne linki bıraktım. Açıklama bölümünden kanalıma ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.